Çağanım, Aslanım, derdimi anlatmaya geldim. Kocam çalışmıyor, eve de ekmek getirmiyor. Dört çocukla ne yapar? Karının kocasını getirin. Karının kocasını getirin. Çabuk lan. Abedin. Ya o karın zaten şikayeti ha. <laughs> Niye çalışmıyorsun lan? Mahallede iş mi yok oğlum? He? İş mi var da çalışmıyorum. En büyük iş işsizlik. İş olsa sekiz saat çalışacağım Şahan abim. İşsizim her gün on altı saat iş arıyorum. O halde karının çalıştığı otelde yarım gün biriniz, yarım günde diğeriniz çalışacak. E madem iş yok, var olan işi bölüşeceksiniz. Hayat müşterektir Şahan abim doğru söylüyor. Allah razı olsun Şahan'ım. Sağ ol abi. Bineklemekten kurtardın beni. Hadi lan karı gidelim. Hadi bacak sizler. Hadi. Mahalle işsiz bir süze doldu abi. Daş kafa yavrum elini çek. İşler yoluna konacak. Herkese bir iş bulunacak. E ee, bu iş nasıl olacak abi? Nasıl olacak var mı sefer? Eşek bile yolu yurda mı vardır? Mahalleye bir yolluk fonu kurulacak. <laughs> Kısacası önceden bir avant almayacak. <laughs> ha? Ee, o kadarlık olacak. ...biraz fedakarlık lazım, değil mi ama? Yok arkadaşlar... ...herkeşe bir iş gücü riski vergisi konacak. Yahu! Yahu vergisiz mahalle nasıl yönetilecek? Ee, yoksa nasıl güvence istenecek? Başka bozuk gıda satan bakkallar var. Tabii. Canını, cananını, çoluğunu, çocuğunu... ...size emanet etmiş bu mahallenin sağlığıyla oynayan... ...bozuk mal, kötü gıda satan o bakkalı getirin buraya! Getirin dedim! Buyur abi. Sen misin Satar? Benim. Ulan ne yaptın oğlum? abi... ...vallahi icabında iade ederiz. Ne olacak? Ulan Allah rezil ettim beni. Eşek oğlu eşek. Amantı duasıyla ayakta duran bu gariban insanlar... ...bir daha hastalanırlarsa... ...çok yazık olur. Baksana hallerine, değil mi? Evet, çok yazık olur. Ya vallahi bu çocuk yapmaz ha. Seni, evet, yapın, sen her işin altından kalkarsın. Çekilin! Çekilin! Çekilin Çekili kenara! Allah Allah. Ah. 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 Buyurun, ne istediniz hanım kare? Seni! Yalnız seni! Anlamadım. Megafonda duyalı sesini... ...unutamadım seni. Ee, ben tanımıyorum seni. Aa! Nasıl tanımazsın beni? Mahalleden sen geçerken terastan el sallayan, öpücükler yollayan bendim. Mahalleye ilk şahan gibi girdiğinde sesini duyamıyoruz. Megafon verin diye bağıran bendim. Vay, öyle mi? Ne çabuk unuttu. Sen benim için bir umuttun. ...Rabım diyerek sana yüzdürdüm. Taş kafa! <laughs> oğlum, hayatım terk eder. Namusumu kırdın. Seni ne kadar sevdiğimi başka türlü nasıl anlatabilirim? Ya, bırakın! Anne. Bırakın beni, bana bunu yapamazsınız! Şu anımdan ayıramazsınız! Benim için önemli olan bir erkeğin topkür ve erkektir. Buyur abi! Nedir bu? Halkın dertleri. Okuyup cevaplayayım. Ya cevaplayın. bu milletin ne kadar uzun derdi var? Ben özet yapayım. Evet. Temizliğe gidenlere asgari ücret ne verelim? Esnaftan vergilerini ödemeyenlere nasıl davranalım? Kafayı çekip çekip karısını dövenin ne yapalım? Kocasını ihmal eden kadına nasıl muamele edelim? He? Sevgili vatandaşlarım, kara gözlü arkadaşlarım, önümüzde demokrasi, seçim ve vatandaşlık günleri var. İlk işe muhtar seçmekle başlayacağım. Bizim, Bizim muhtarımız, muhtarımız var, sensin! sonra yeni yasaya göre yeni parti kurulacak. Bizim <laughs> partimiz var sensin. Ee, yeni dönemin yeni liderleri seçilecek. Bizim <laughs> liderimiz var sensin. Ya bu mahallenin ne güzel, ne sıcak, ne cana yakın insanı var. Oy ben size kurban olayım. Bunlardan her istediğini alabilirsin. Şahan abim. Ha, ha. Şahan abim araba kapıda bekliyor. Bu da nereden çıktı ya? Güneş bingodan. Ya abi taksi be. Nereye gidiyorum? Köşeye kadar. Hacer'e bir uğra. Ne de olsa nişanlın. Peki or oraya kadar niye yürümüyoruz? <laughs> Liderler elde giderler. Ya da arabada. <laughs> Şöyle alayım. Buyur abiciğim. Sefer. Buyur abi. Halkımızın dertlerini al çocuğum. Bunlarla ilgilen. Çekil lan Buyur abiciğim. Şoförcük. Abim müziğini koy bakayım. <gülüyor> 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 Onu değil lan. Sevda türküsünü koy. Adam hep dövüşmez ya. Hadi çabuk. Koy da gazla. Görgüsüz. İki adım yere, taksiyle geliyor. Eee, artık o koca şan, ayakları yerden kesildi, Hı. uçuyor. Yalnızlık ne değil müzik yüreğimden kopup gelen ve sana olan duygularımı anlatıyor Leyla. Şey, Hacer. Yüzün tutmadı mı? <laughs> Şahanım oğlum, kör oğlum dedim. Gel, gel içeri gel. Aslanım benim, ne de özlemişim. Geç, ön, geç, geç. Ayağımıza kadar zahmet edip geldi. Bakma <laughs> sen ona, Koca mahalleyi çekip çevirmek kolay mı? Gir aslan, gir. Şoförcük, abim gitti, müzik bitti. <laughs>